Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Rina Roleplay'i bırakmıştım. Hatta benim hesabım yok. Yeni bir hesap açtım abi. Bugün tekrardan Rina Roleplay'e başlıyoruz. Başlamanın şerefine sizden bir en az yüz elli like bekliyorum abi. Bu videoya en az yüz elli like gelsin. Kesinlikle yüz elli like bekliyorum geri dönmenin şerefine. Ve kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın abi. Evet, ismimiz Boktaş'a Novikov yaptık. Çünkü Novikov soy ismini kilitlemişler. Ee, bizim eski ekipten bir arkadaşımız kilitlemişti ki artık ona hiçbir yerden ulaşılmıyor. Çocuk Türkiye'den taşımayacağım. Başka ülkeye gitmiş. Bırak başka ülkeye gitmeyi. Yani Rina Roleplay falan öyle artık bilgisayarı falan tamamen bırakmış. Biz yine e, ismimizi almaya çalıştık. Yani soy ismimize bir hafta değişikliği olsa bile bir problem olacağını düşünmüyorum. Şimdi abi bin dolar paramız var ve fark ettiyseniz sağ alttaki H U D değişmiş, isimler sol alta falan kaymış. Yani abi çok fazla şey değişmiş. Yeni sistemler gelmiş mi hiç bilmiyorum. Şu tarafa bakabilir miyim? Yani iş yeri isimleri aynı, aynı abi. Orada bir pek fark yok. Şimdi biz bir araç kiralayalım hemen. Evet abi hiç araba kalmamış ya. Böyle bir şey olmaz, olamaz ya. Olmasın ya. Niye araba yok burada hiç? Bak adam da koşuyor ya. Karşıdaki adam bile koşuyor yani. Hemen bir yardım yazalım abi. Bir değişiklikler var mı? Yapımcılar var. Araç vergi. Aracım neden gizlenir? Ha, araç vergi etkenleri. Ha, bak burayı yeni görüyorum ben mesela. Güzel. Daha fazla bak nitro da fazla veriyorum. Çok iyi abi. Tamam, karakter yazalım abi. Karakterde bir değişiklik var mı? Karakterde, karakterde şeyler gelmiş. Çalabilecek maksimum araç falan gelmiş. Birkaç şey değişiklik olmuş. Yeni sistemleri zaten forumdan göz atacağım abi. Artık e, bu hesapta oynayacağım ve şunu söylemek istiyorum. Hiç para yatırmayacağım arkadaşlar bu hesaba. Gerçekten hiç para yatırmadan full emekle kendi kendine level atlayacak, kendi kendine zengin olacak abi bu hesap. Tabii ki de ilk yapacağımız iş e, ne oluyor abi? Taşımacılığı bir beş tane yapacağız. Bakın taşımacılık sayısı bir beş. Buradan bir şimdi taşımacılığa kadar koşalım. Abi kumarın A T M'sinin yeri bile değişmiş. Bak o kadar zamandır girmemişim. Şurada elektronikçi olması lazım. Bir elektronikçiye gidip bir telefon falan alayım abi hazır bin dolarım varken. Ee, elektronikçiden alıyor değil mi telefon? Aynen oradan alınıyordu. Evet arkadaşlar telefon aldım, ben şimdi bir taksi çağıracağım. Taksi çağırıp gideceğim. iki yüz dolara acaba kamyonculuğa gidebilir miyim? Öyle bir sıkıntı da var. Sen nasıl havada duruyorsun? Heh, tamam çok güzel. Bisiklet sürme hakkımız bile yok. Var hiçbir şey yok ya. Onları almamız lazım. R üç yüz otuz üç yapalım ve taksimizi çağıralım ve taksimizi bekleyelim abi. Çok güzel abi. Taksimiz geldi. Taksimize biniyoruz. Taşımacılık şirketi ne diyelim ve oraya bize atsın. Orada bir para kasmaya başlayalım. Orada bir on K kastıktan sonra arkadaşlar bir dakika chatimizi yapabilir miyim? Ben yaptım. Ee, taşımacılık şirket hemen seçeyim ben abi haritadan. Bulamazsa falan filan. Şöyle seçtim abi. Hadi gidelim oraya. Bir şey yazdı mı bana taşımacılık şirketine yazmış mı? En son okey. Evet arkadaşımız çok güzel bir araç sürüyor abi.
Jin sen kaç levelsin? Jin on bir level arkadaşımız. Hadi bakalım götür beni taksi şey taşımacılık şirketine. Evet, paramız buraya kadar yetti abi. iki yüz dolarla buraya gelmek çok saçma değil mi? Taksimetre adam sen kaç dolar açtın lan? Oğlum iki yüz dolara buraya geldim. Evet, param bitti, sıfır dolarım kaldı. Taşımacılık şirketine de gidemedim abi. Taksimetreye bence bir sınır getirilmeli abi. Atıyorum elli dolar gibi. Şu an adam on saniyede beni pizzacıya getirdi abi. Pizzacıya gelmek iki yüz dolar. Çok pahalı gerçekten. Hani mesleklerin acaba şeyleri falan mı düşürüldü? Ya yani arttırıldı pardon. Para kazanma olayı falan mı arttırıldı? Ondan mı böyle diyeceğim de. Bakacağız abi şimdi. Bir en pizzacıya uğrayalım ya. Bir rol yapayım ya. Evet, pizzacı gördüğünüz üzere saat kaç şu anda? iki saat ve pizzacı önü boş. Kaç kişi var? yedi yüz kırk kişi var. Merhaba gençler. Merhabalar. Nasılsınız? <laughs> Dememe gerek yok abi. Hiç gerek yok. Evet, merhaba. Kimse demiyor. Kim, çünkü kimsenin umurunda değil. Evet. Vladimir Vladislav kardeşim selamımızı aldı. Onu tebrik ediyoruz buradan ve yeni skin gel. Bak var ya, kıyafet de alamadık ha. E, sıfır dolarımız kaldı, kıyafet de alamadık. Çok güzel abi. Bir arkadaşlardan para isteyelim çünkü bunlar bayağı bir zengindir. Kıyafet alacağım. Bana bir miktar para verebilir misin? Yazdım abi. M önündeki kırmızı şapkalı. Evet. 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 Teşekkürler. Evet. bin dolar verdi kral abimiz, kralımız, adam. Adam işte bu. Hemen bir Binco'ya gidelim. Evet, Binco'ya giderken güzel bir olay karşımıza çıkıyor abi. Burada polisler yaralanmış, zencilerimiz yaralanmış, olay var. Neler neler var. O helikopter de var. Helikoptere bak ne kadar alçaktı. Aha. Ne oldu? Adam uç helikopterden atladı. <laughs> Neredeyiz abi, biz Binco'muza gidelim. Evet, içerisi aynı Binco. Victim daha doğrusu. Satın al yazıyorum. Özel kıyafetlere tıklıyorum öncelikle, yeni gelenler en başta oluyor diye hatırlıyorum abi. Hala öyle mi? Yeni güzel bir skin gelmemiş sanırsam. Bir aşağı doğru iniyorum. Bir dakika, orada güzel bir skin gördüm sanki. Yok, görmemişim. Evet, bunlar bilindik skinler. O zaman e, ne yapıyoruz? Satın alıyoruz. Bağışlanan kıyafetlere bakıyorum. Hocam güzel bir skin var mı? Allah aşkına. Bu nasıl lan? Yok, bu olmaz ya. Kötü bu. Buradan aşağı geçiyorum. Bu arada bana Discord'dan mesaj geliyor. Size geliyor sanmayın abi. Böyle bakıyorum. Aslında ben rahatsız etmeyeni almışım. Almıştım. Bir bakayım tekrardan. Yani abi güzel kıyafet bulamadım. Yine eskisini almak zorundayım. Yani satın al yazıyorum. Özel kıyafetlere giriyorum. Yine o kaslı adamı alırız. Aynen te burada bak başta çıktı. Buna aksesuar alıyoruz abi. Satın al yazıyorum. Aa bak bir dakika bir dakika, o skin güzelmiş ha. Bir dakika. O beyaz skin'i nereden bulacağım abi? Onu çok merak ettim. Onu almak istiyorum ben abi. Nerede o? Ona P M atacağım ben.
Ee, bulamazsak. Evet, bulamadık abi. F M üç yüz yirmi hacı o skin nerede? Yoksa V I P özel mi diyelim? Satın al. Özel kıyafetlerde e, hissettiğim kadarıyla bu taraflarda olması lazım. Hacı çok güzelmiş o kıyafet ha. Ben çok beğendim onu gerçekten. Bir bakabilir miyim şuraya ya? Evet abi, çok güzelmiş bu skin. Tam benlik, tam Rus bak, tam Rus ya. Normal bir insan ya da Rus olmasa da normal bir insan. Evet, çok güzelmiş bu abi. Abi bayağı iyi. Bak var ya, bir de aynen gözlük takacaksın, bir de saç yapacaksın. Bu mu diyelim bir? Farklı mı lan bu? Yok, aynı arkada ama var ya, gözlükle falan saçlı falan şekil durmuş. Saç yaptırma var mı yoksa saç sistemi mi geldi? Saç sistemi mi geldi? Senin saçlar farklı. Tamam, her neyse. Gözlüğü sonra alırız. Şimdi gidelim bir kamyon şoförüne ve orada para kasmaya başlayalım ve burada videonun sonuna gelmek istiyorum. Çünkü para kasacağım ben. Sizi para kasarak sıkmak istemiyorum. İkinci bölümde büyük ihtimal kumara gireriz. Yok, aksesuar olarak takabiliyorsun. Tamam, evet arkadaşlar, burada dediğim gibi videonun sonuna geliyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyiyim. Sen nasılsın diyelim ve video like atalım. Abone de olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.